Arkaya şema.
Aşağısında ne geliyor öyle?
Ve power entegresiyle ilgili. Bu kristalim sağlam. Görüyor. Bizim clock sinyalimiz.
Yaklaşık bir on yıldır bu işin içerisindeyim. Bülent Hoca'dan aldığım eğitimden önceki durumumda sadece telefon yaptığımı sanıyordum.
Neleri tamamladık, ne yapabilmeye başladık?
sekiz günün sonunda e, anakartta daha çok ilerlemeler katlettik. Şemada nasıl hareket etmemiz gerektiğini öğrendik. Anakartta nasıl müdahale edeceğimizi öğrendik. Geniş bir e, yetenek kazandık. Arızaları tespit ettik kolay bir şekilde eğitim sonunda.
Temel elektronik sıfır olduğunda devre takibi, arıza çözümleri, hiçbir şeye hakim değilsiniz. Bunları bilmediğimiz sürece de devamında bir şey yapabilmemiz mümkün değil. Yani.
Ölçerek ilerleyiş kısacası.
Tabii şimdiye kadar yaptıklarımız hep tak çalıştırlardı. Devamlı şarj soketi veya ekran, montaj.
Montaj yapmışız yani. Aynen.
Ben tamir yaptığımı zannediyorum ama yapmıyormuşum. Ee, buraya geldikten sonra ölçüm, şema okuma gibi şeyleri öğrendik. Burayı şiddetle tavsiye ederim ben. Hani e, kafalarda hiçbir soru işareti kalmıyor. Bundan sonrası artık e, Bülent Usta'nın bize verdiği e, bilgilerle, yaptığımız araştırmalarla kendimizi geliştireceğiz.
Telefon değil, herhangi bir elektronik parçanın da kat ettiği yolu anlayabilir hale geldiğimi düşünüyorum.
Evet.
Ben buraya gelmeden önce birkaç kurs deneyimim oldu. Toplamda bir beş altı ay ben bir eğitim gördüm ama maalesef e, hepsini toplasam burada gördüğüm bir günlük eğitime denk gelmiyor. Hiç böyle bir ölçü aleti bile görmediğim bir kurs oldu. Karga tulumba dalıyorduk anakartlara. Yani bir ölçü aleti yok. Bence kendisi de bilmiyordu yani.
Hocamı zaten bir yıldan beri, yaklaşık bir buçuk seneden beri takip ediyorum kendisini. Yaklaşık on yıldır cep, cep telefonu sektöründeyim. Temel elektroniğin ne kadar önemli olduğunu, cihazlara nasıl müdahale edebileceğimizi, şemaları, şemalardaki terimleri, bunları nasıl okuyabileceğimizi, adım adım arızaya nasıl gidebileceğimizi öğrendim hocamın sayesinde.
Ben Orhan, Makedonya, Ohrid şehrinden geliyorum. Bir de şunu ekleyeyim, yirmi yıl dükkanım var. Ben ölçümden hiç alakam yoktu. Hangisine, kondensatör kimi ölçüyor, diyodu kimi ölçüyor.
Bobin, bu, bu ölçü aleti bobini ölçmüyor. Diğer alete geçtim. Onu da öğrendim çok şükür. Şemaları takip etmeyi öğrendim.
yirmi yıldan bu yana cep telefonu tamircisisin.
yirmi yıl cep telefonu tamir işleriyle ama e, eksiklerimi tamamlamaya geldim burada.
Evet.
Bak.
dört beş yıllık bir telefoncuyum. Ee, sökme takma vesaire her şeyi biliyorum ama işte yani arızaları tam bulamadığım için, yani şemaları vesaire, işte ölçüm aletlerini kullanmayı bilmediğim için ben de araştırdım, baktım.
Evet.
Bence en güzeli Bülent hocama gitmek diye düşündüm ve geldim de pişman da değilim.
beş altı yıldır bu sektördeyim. Bu işi yapıyorum ama nasıl yaptığımızı da bilmiyorduk. Cihazın
Daha iyi oldu.
içindekilerin ne olduğunu bilmiyorduk. Gelip burada öğrendik. Şema okumayı, e, telefonun içindeki işlevler, parçaların ne işe yaradığını hiçbir şey bilmiyorduk. Ezbere gidiyorduk. O yüzden yaptığımız cihazların çoğunu iade ediyordum.
Yaklaşık bir on yıldır bu işin içerisindeyim. Yani bu işe gönül vermiş birisi olarak e, Bülent Hoca'dan aldığım eğitimden önceki durumumda sadece telefon yaptığımı sanıyordum.
Bu hazır.
Yani e, karambole dalıyordum.
Şey atsana bir tamamlayalım bir tanesi.
Entegrelere, bilinçsizce cihaza pataküte dalmayalım, girmeyelim. Kasap değiliz biz. Bu işin eğitimini alın, muhakkak alın. Temel eğitimi aldıktan sonra yani bu işin öyle olmadığını öğrendim. Bülent Hoca aslında bize balık vermiyor. Balık tutmayı, hatta balık üretmeyi öğretiyor.
sekiz gün için bayağı bir şeyler öğrendik. Bu, bu kadarını beklemiyordum zaten. Aslında beklemiyordum şu kadarını. Şimdiden sonra artık kendimizi geliştireceğiz.
Bu işi, telefon tamiri işi için yaklaşık olarak amatörce beş senedir ilgileniyorum. Baktım ki olmayacak böyle amatörce. Bülent Usta'yı ta- tavsiye ettiler. Geldik, katıldık. Şema üzerinde okuma, ölçme, ölçü aletlerinde ölçüm durumu. Bununla ilgili kursa katıldık. Memnunuz. Tavsiye ederiz. Ölçü aletlerini ve ölçmeyi öğrendikten sonra, ekipmanları öğrendikten sonra, kullanılan malzemeleri, çalışma prensibini, ölçmesini öğrendikten sonra yapamayacağı şey yok Allah'ın izniyle.
Ben İsviçre'den katılıyorum. İsmim Emre. on sekiz yaşındayım. Bu işi yaklaşık on yıldan beri yapıyorum. Ama anakart tamir eksikti. Her işi yapıyordum. Sadece cam sökümü, batarya, ekran değişimi, arka cam değişimi. Ama anakart hep eksik kaldı. Şu an bir tane evden iPhone on üç Pro Max peşime getirdim kursa. Dedim kurstan sonra kesin yapabilirim.
Ee, ölçümlerde bir tane kondensatör kısa devreydi. Onu tespit ettim. Şu an cihaz yeniden çalışmaya başladı. Bülent Usta'nın sayesinde multimetreden ölçmeyi de öğrendik. Şemayı da kullanmayı öğrendik. Ama ölçümleri bilmiyordum. O yüzden hiçbir arızayı tespit edemiyordum. Mesela bu da aslında kolay bir arıza. Ama bilmediğim için cihaz orada yatıyordu. Hurda olarak kullanıyordum.
Şema, ölçüm ve arıza takip ve en önemli olan şey ne? Temel elektronik.
Elektronik. Bence öğrenmek istiyorsanız, anakartları tamir etmek istiyorsanız mecbur katılacaksınız. Başka çareniz yok.